Güzel, sıcak içerisi. Yumurta yaptınız mı? Kızlar. Bakalım bakalım bugün kaç tane yumurta yaptınız? En çok kim yumurta yaptı? Evet. Şuradan başlayalım. Burada bir tane yumurtamız var. Sonra şurada bir tane yumurtamız var. Sen niye çöküyorsun oraya? Evet, bunu aldık. 2. Evet, 2 de burada var. 4. 4 oldu. Evet, başka? Başka var mı? Burada var bir tane. 5 oldu. Evet. 2 tane de burada var. 7. 2 de burada var. Görünmüyor. Niye? Karanlık. 2 de burada var. 9. Evet. Kızlar, başka yumurta var mı? Evet, bir de burada var. 2, 4, 6, 8, 10. 3 de burada var. 13. Gördüğünüz gibi. Şimdi sabah da toplandı. Ama sabah ben toplamadığım için bilmiyorum kaç tane olduğunu. Onu soracağım. Yerlerde yumurta var mı bakamıyorum. Çünkü çok yoğun. Sıkışık. Farkındayım. Burası biraz fazla geldi bunlara. Ama şu an için yapacak bir şey yok. Yerlerde yumurta göremiyorum. En azından o iyi. Yerlere yumurtlamıyorlar. Yani çok nadir. Çok nadir denk geliyor. Yemimiz nasıl? Eyvah eyvah, yemimiz bitmiş. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bunlar var. Bunlar da yok. Ha, bunlar dolu. Bu boş, bunu çok seviyorlar. Bu da dolu. Bu da dolu. Ama bazıları boş. Bu boş. Dur bakalım, dur bakalım. Bunlar bitmiş. Kızlar dur bakalım. Çökme oraya, çökme.
Altını temizleme zamanı gelmiş muhtemelen. Biraz asit var sanırım içeride. Gözlerine göre belli oluyor yani. Kızlar, buraya yumurta yaptınız mı? Yerlerde yumurta yaptınız mı? Yapmadınız. Peki. Burada var mı? Yok, o bu yemlik de dolu. Bu yemliğimiz de dolu. Nasıl? Bu da fena değil ama idare ederler herhalde. Evet. Bu bugünkü hasadın yumurtanın sanırım 5'te biri falan. Yumurtalar büyüyor. Gördüğünüz gibi. Birazcık daha iyi gibi. Yani kılavuzluktan çıkıyor artık. Kılavuz olanlar da var da. Sen ne yapıyorsun orada? Yumurta mı yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada? He? Sen ayağın topal mı senin yoksa? Yok. Evet. Her gün artıyor yumurta sayısı. Yavaş yavaş. Havalar serin bugünlerde biraz. Ama içerisi güzel. İçerisi sıcak. Neyse, görüşmek üzere. Uzun bir video oldu benim için. İnşallah daha detaylı bir yumurta toplama yapacağız. Biraz yarım oluyor bunlar. Ben geç geliyorum buraya. O yüzden. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.